Hadi Berk beraber yüzümüzü yıkamaya gidelim.
Tamam Mert. Gidelim.
Bayağı uykumuz geldi. Sessiz ol. Bismillahirrahmanirrahim. Rüya gördük. Hadi bak. Haydi gel.
Tamam patron, geliyorum.
Aç bakayım maskeni.
İşte.
Bak şimdi. Hazır güvenlikler yokken hemen içeri dalıyoruz, tamam mı?
Tamam patron, değerli ne bulduysak alalım.
Aynen. <laughs> Çok güzel olacak bu işin sonucu. Şimdi bak değerli ne bulursan var ya.
Baksana patron, sizinkilere benziyorlar. Bak bak.
Wow, bizim ev bu kadar büyük değil. Patron şu ay,
Patron şu ışığa bak be.
Çalalım mı onu da?
Yok yok patron, çalmayalım.
Tamam hadi. Zile basayım da açsınlar kapıyı. Ay dur. Gel buraya. Zile basılır mı?
Tamam hadi girelim.
Bak sana espri yapacağım. Bir hırsız neyi çalmaz?
Kapı neyi?
Zili. Neyse hadi girelim. Kapı gıcırtısına dikkatli ol.
Eyvah.
Duydular mı?
Yok yok, duymamışlardır.
Gir bakalım.
Kapıyı da kapatmayı unutma.
Şimdi buradan değerli ne varsa.
O çiçek iyi, anneme götürürüm.
Allah'ım yarabbim. Maskemizi takmayı unuttuk.
Eyvah.
Dur dur tak. Güvenlik kamerası koymamışlar şapşallar. Al bakayım kutuyu. Şöyle. Sen iki kutu taşı. Ay ay maskeyi kapat. Aa, takamıyorum maskeyi. Evet. Hadi bakalım burada hiçbir şey yok. Fakir bunlar ya. Yanlış eve geldik galiba.
O kamera.
Ne?
Kamera var.
Ay ay görmedim.
Dikkat et patron.
Tamam. Gizlice. Tıkıs tıkıs. Ay ne yapıyorsun? Ay iyi mi? Yüzümüzü yıkadık ha.
Aynen ya.
Haydi gel gidelim şimdi. Ay bu gözlükler de bayağı siyah gösteriyor. Duydun mu?
Ne?
Yes.
Duydum.
Hadi şuraya saklanalım. Saklan, perdeyi de kapat. Haydi gel. Bu gözlükler bayağı siyah ya. Aynen yüzümü yıkayınca anladım. Kapıyı kapalı tutmuştuk değil mi? Evet. İyi. Kapıyı da kapat. <laughs> Şapşalları bak görmedi. Al sen şunu tut. Vay şapşallar ya. Bitkileri çalayım mı? Yok çalma onları sen. Önemli eşyalar bak. Bunu yerinden sökelim mi? Sökme.
Patron bak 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 bak. O çok fazla eşyalar var patron.
Bu ne?
Altın elma bile var.
Yuh. Al hepsini, topla hepsini.
Şunlar
Altın kalemi, sözleşmeyi. Ona gerek yok. Altın şeylerin zümrütleri mümrütleri. Parlama yapıyor ya, bu kadar güzel.
Vay vay vay.
Şu eseri de var.
Zengin olacağız.
Aynen.
Çok da şapşallar niye buraya koydular ki?
Aynen, hadi yürü. Altından banyo.
Bozo.
Tuvaletimi söksek yerinden. Yok artık. Tamam. Bu kat bu kadar.
Gitar da çal gitarı.
Aynen, gitarı da çalalım. Başka?
He üstte.
Onlara gerek yok. Hemen hızlı olmalıyız. Gelirler diye.
Tamam, ikinci kata.
Hadi ikinci kata çıkalım.
Aynen aynen. Kameraya yakalanmadım.
Bir ses duydum.
Ben de duydum.
Allah Allah. Bir bakalım mı içeri?
Bakalım da dikkatli olalım Mert.
Tamam. Ben korkuyorum.
Ben korkuyorum. Ben de korkuyorum ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Bizi koru ya Rabbi.
Ya tamam ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Ya korkma ya, hadi gel gidelim.
Gördün mü?
Gördüm.
Neyse biz galiba böyle unuttuk. Asansörden gelmişti değil mi ders? Ay ders diyorum be. Ses.
Evet.
Asansöre bakalım o zaman. Haydi. Bismillahirrahmanirrahim.
Açalım. Aç. Bak dedim ben sana, korkma.
Ya Ne bileyim ben korktum işte.
Kimse Yok ya.
Neyse öbür yana bakmaya gerek yok. Asansörden geldi nasıl olsa ses. Haydi. Kapıyı biz mi açık bırakmıştık kapıyı?
Evet.
Ha, iyi o zaman.
Patronun yanına gidelim havuza havuza.
Tamam hadi gel. Uy.
Kız karayda yapabiliyorlar patron. Bu ne zenginlik ya.
Aynen ha.
Oturduğu yerden yiyorlar.
Siz kimsiniz? Patron. Şey biz.
Burada
Patron ne yaptı?
bayıldı.
Sus patron öyle yap. Ne yapayım? Polise mi şikayet etseydi bize? Bir şey olmaz hem bayıldım. Şunu şöyle. Gel yardım et, ben nasıl taşıyayım kadın?
Çuvala koyalım.
Evet. Gece gece çuvala taşıyacağız değil mi? Ay maskeni açma. Kamera vardır şimdi. Beklenir her şey. Dur. Sen kadını taşı. Eve bak be. Ne yapalım?
Havuza at havuza.
Şöyle koyalım ha. Tamam. İyi orada kalsın. Nasıl olsa illa kişi olur yani uyanır.
Ev sahipleri. Al al tabletleri al tabletleri. Kasaya bak kasaya kasaya.
Dur kasayı alacağım. Aldığım şeylere bak. Tamam. Şey tamam. Şimdi
Çekmecelerini bakarız.
Yok burada bir şey. Aç aç şurayı. Oh. Yok artık. Alalım.
Allah devamlı var. Allah.
Çektikçe geliyor ya. Hadi. Evet.
Çekmecelere bakalım.
Kıyafet yok, gerek yok. La adamların evinde şey bile var.
Ey Allah.
Oyun şeyleri.
Bu ne? Bu ne?
Bu ne ya? Hepsini al. Köpek.
Al.
Şşt, sessiz ol. Sessiz ol. Al al. Sessiz ol. Ses.
Sana kemik vereceğim.
How, how,
Ses lan.
Ah, ah, ısırıyor beni. Ah, ısırıyor. Bacaksız. Allah Allah. Ne oluyor? Aman.
<laughs> Siz kimsiniz?
Asıl sen kimsin? Ben korkuyorum. Korkma, korkma, korkma. Ne oluyor? Patili.
Ben kimim? Allah. Siz nasıl?
Abi, <laughs>
Bu nedir? <laughs>
Oğlum niye maskeni açıyorsun? Bu ne? Kapatayım mı? Göründüğü kadar göründü zaten, kapat.
Siz kimsiniz? Ben kimim? Ne oluyor?
Neredesin? Abi, abi ben yakalamak istemiyorum. Abi ben yakalamak istemiyorum. Abi bu adam beni öldürür.
Siz niye çaldınız?
Tövbe, adam delirdi. Abi bu deli. Abi, abi ben şey abi.
Tut tut şeyimi niye çaldınız?
Altın çaldık dıttığı soruyor ya. Al dıttıtın senin olsun.
İyi.
Abi, abi ne olur abi. Zırlama be. Tamam. Ama ben çok korkuyorum. Biz masumuz.
Ben sizi ne yapacağımı biliyorum.
Adam robot değil. <laughs> Tamam ben onu ne yapacağım? Hayya, hayya. Sen nasıl uyanırsın ka? Bu müziği.
Nasıl uyandım? Normal kalktım. Abla, sesimi duyuyor musun?
Oy.
Hey maşallah. <laughs> Wow be. Bir yıldız parlıyor, kayıyor gidiyor be. Kimin abisi? Sana hiç benzemiyorum ama maalesef senin abin. Neyse ciddiyete dön. Şu adamı yatır yatağına be. Allah'ım. Tıt tıt takıdı. Ne onun adı ne? Tıt tıt çakı için ağlıyor be. Neyse. Ya bunları var. Şu tableti alalım. Gerisine gerek yok o değil. Bir de şu pahalıdır. Hadi bismillah.
Çekmeceleri açalım, sessiz olalım. Sonra Allah Allah bakayım. Bu sefer de bir kız.
Nay nay nay. Bismillah.
Uyur gezer ya. Neyse.
Nay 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 nay. Nay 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 nay. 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 Nay nay. Nay nay oh, nay. Nay nay nay. Nay nay. Nay nay nay. Nay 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 nay. Nay nay.
Neyse çalalım.
Allah'ım. Allah'ım. Miyav.
Bismillah.
Ya Rabbim, biri gidiyor biri geliyor ya Rabbim. Miyav. Miyav. Sesim kısıldı. Miyav. Miyav. <laughs> Pardon, kulaklarınızı tırmaladım. Miyav miyav. Sen uysal bir kediye benziyorsun. Şu parayı alalım da. Ah.
Oo, kredi kartları. Ne yaptın?
Koy, koy.
Çekmeceleri aç. Aç aç.
Bakayım. Ya bu fakir bu kız. Hiçbir şey yok kızın ha, Allah'ım ya.
Al alsana. Niye almadın?
Şu tabletlerini, telefonlarını.
Kamerayı da al.
Alacağım onu işte.
Tutar. Şeyi de al, fotoğraf makinesini.
Aldım onu.
Almadım. Abla yerde ya. Ay şu lambayı da al.
Haydi bakalım. O değerli değildir o kadar fazla.
Yatağa sökelim.
Hadi bakalım şimdi gidiyoruz. Nay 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 nay. Merhaba nanay. Merhaba nanay. Merhaba nanay. Nay nanay nay nanay. Kedi miyav ay ay miyavcığım iyi geceler.
Bir deli gidiyor, bir deli geliyordu. Haydi çocuğum yürü.
Mutfağı bile altından.
Allah'ım bu hala altına takmış. Yürü hadi, çaldık bütün altınlarını.
Altının gramı arttı ya. Alalım bir tane. <laughs>
Tövbe tövbe.
Ay.
Allah tırmalıyor, cimcikliyor. Isırıyor. Bacağım. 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 Oh, bacağım.
No. <laughs>
Isırdı bacağımı. Ne oluyor be? Lan ısırdı bacağımı. Isırdı bacağımı. Isırdı bacağımı.
Hırsız!
Isırdı bacağımı. O ne? O ne? Euzubillahimineşşeytanirracim. O ne?
Hırsız. He he. O ne? He.
Ömer.
Efendim.
Ay canım. O neydi az önce?
Hadi bana hırsızdı. Sorun değil. Yatalım biz ya. Boş ver.
Ha, sorun değil. Mia. Mia. Ha?
Patili.
Durun. Ne oluyor be? Abi çaldıklarımızı ne yapalım? <laughs> Yeter ha. Ay yeter ha, yeter. Yeter. Abi, abi. Abi ben bir şey yapmadım abi, bak ağlıyorum. Bakın bu benim suratım. Abi ağlıyorum. Bu şapşaldır. Bunun kusuruna bakmayın. Tak maskeni gözüne. <laughs>
Biz burayı pardon. <laughs> Biz burayı temizlemek için gelmiştik. O yüzden şapkalarımızı takıyoruz yani.
Evet.
Biz çaldıklarımızı değil, onları temizlemek için aldık.
Aynen. Ben yer miyim?
Yerim. Ben pastayı yerim.
Bak pardon pardon. Yerin de gözü var. Benim de gözüm var. Ama ben yer miyim?
Yer.
Hayır. Ya ben yemem. Tamam mı? <laughs> Tövbe tövbe, ben bu modaya nasıl girdim be? Dur. <laughs> Bak. Şimdi.
Polis.